Arkadaşlar Yusuf şu anda denize taş atıyor. Al bakalım Yusuf, hadi at denize taşları, tamam mı? Yosun olduğu için arkadaşlar Yusuf denize giremedi. Çünkü deniz çok kirlenmiş şu anda. O yüzden Yusuf denize giremiyor şu anda. Al bakalım Yusuf, bunu da at. Al. Yakından at birazcık, bakalım ne kadar gidecek. At bakalım yakından. Hızlı at, tamam mı, ama hızlıca at. Hızlı bakalım nereye kadar gidecek. Oo, tam da dalga geldi. Tam tam attın, dalga geldi Yusuf. Yusuf al bir de bu büyük taşı at bakalım. Kocaman, kocaman taş. Bakalım ama çok ses çıkartacaksın, tamam mı? Hıp hızlı at yukarı doğru böyle. Evet bak şimdi biraz daha güzel bir ses çıktı Yusuf. Şimdi bakalım başka nerede büyük taş var arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz büyük taşlara. Ara bakalım Yusuf kendine büyük taş buldun mu? Tamam, şimdi de onu at bakalım. Yusuf bu sefer daha hızlı bekliyorum senden. Daha hızlı bir performans bekliyorum. Aa, bu da yavaş oldu Yusuf. Daha hızlı, daha hızlı Yusuf. Daha hızlı istiyorum, daha büyük istiyorum. Daha büyük. Yap bakalım. Attın mı? Bir tane de ben atayım bakayım arkadaşlar görsün ben ne kadar hızlı attığımı. Tamam mı? Bir tane de ben atıyorum şimdi arkadaşlar sizin için. Bir tane atacağım. Yusuf onu sen kaldıramazsın. O çok büyük. Daha normal ideal bir taş bulmamız lazım. Hayır olmaz olmaz. Daha ideal. O çok büyük Yusuf. Olmaz o. Arkadaşlar bu iyi sanki. Yusuf bak bu iyi. Bak bu taş iyi şu an. Bak bunu atacağım şu an. Dur onu ben atacağım arkadaşlar için. Atacağım şimdi bir tane. Arkadaşlar sizin için atıyorum bir tane. Evet arkadaşlar atıyorum. Başladım. Evet uzağa gitti, gördün mü Yusuf? Arkadaşlar nasıl attım? Yorumlara yazın bakalım. Bir tane daha atayım. Dur bakayım. Bir tane daha atayım sizin için. Şöyle büyük taşlar attığın zaman daha güzel gösteriyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz yakına gideyim ama çok uzağa gitmiştim. Sen mi atacaksın? Tamam. Ay niye aldın taşımı? Aa küçüğünü bana verdi. Aa.
Sen at onu.
Bavul mu atayım? Tamam. Yusuf küçüğünü büyüğünü aldı. Bana küçüğünü verdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ha. Aa Yusuf atamadın onu anneciğim. Ah. Hadi topla bakalım bir tane. Birkaç tane daha bak. Yusuf görmeden şunu alayım da atayım arkadaşlar. Yusuf Yusuf yoksa Yusuf elimden alacak. <gasps> Aa gördü beni. Ay Yusuf hayır bırak bırak taşımı bırak taşımı bırak. <gasps> Aldı gene yağ taşımı arkadaşlar. Ne kadar büyük taşlar bulursam hepsini Yusuf alıp kapı kapıyor yani. Dur ben şimdi bir tane daha bulacağım. Ne o? Bu ne? Aa arkadaşlar Yusuf'un bana verdiği minik taşa bakın. Bu ne? Bu ses çıkartmaz ki Yusuf ya. Ben de dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah bu ne? Arkadaşlar Yusuf'u görüyor musunuz? Komik olmaya çalışıyor şu an bana. Allah Allah şöyle bakalım şuralarda. Ay çevreyi ne kadar kirli tutmuşlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Sakın siz de gittiğiniz yerlerde böyle pisliklerinizi bırakmayın arkadaşlar. Çevreye zarar vermeyin. Evet şimdi Yusuf bakalım. Bakalım güzel bir taş bulayım şimdi kendime. Oo şu büyükmüş ha Yusuf. Bunu atabilecek miyim? Dur, dur bir dakika. Hayır atacağım, atacağım. Hayır Yusuf. Hayır Yusuf. Atacağım arkadaşlar. Atacağım, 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 atacağım.
Aha attı. <laughs> Attım Yusuf. Onu sen atamazdın ama Yusuf. O çok büyüktü. Ayağına falan gelirdi. Şimdi sana göre ideal bir taş bulalım. Tamam mı? Hadi gel. Ama sana da büyük bulacağım. Gel. Gel hadi. Yusuf. Oo, güzel buldun. Süpersin. Tamam, şimdi onu at bakalım. At onu. Ama bak ayağına dikkat et, ayağına gelmesin Yusuf. Yoksa çok canın, canın acır. Tamam mı? Evet, at bakalım, at. Aa, yine gelmedi Yusuf.
Yok.
Biraz yakından atmaya çalış. Ay Yusuf, o ne? Pis çamurlu bir... Ay Yusuf. Yosunlu yosunlu şeyleri buldun ya. Allah Allah. Pis o pis. Tutma öyle pis şeyleri. Sonra mikrop kaparsın Yusuf. Tamam mı? Asıl büyük taşlar buradaymış arkadaşlar.
Bak sen, sen bunu, sen bunu atacaksan ben bunu.
Yusuf gördün mü? Tamam bakalım en büyük kim atacak? bir iki üç deyince başlayacağız, tamam mı Yusuf?
Tamam ben diyeceğim.
Hadi. Tamam sen deyince. Ama sen biraz yak- yakına git çünkü atamıyorsun. Şey, yosunlara geliyor.
Ama iki deyince. Ama iki deyince.
Tamam başla.
İki.
<laughs> Önce sen attın. Önce Yusuf attı arkadaşlar. Tamam Yusuf, yeter mi bu kadar? Artık.